Her gün yapman gereken dört şey. bir. Şehadet getir, imanın tazelensin. Haydi buyurun beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. iki. Tövbe ve istiğfar çek. En azından üç defa beraber. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. üç. Cenneti çok iste. Allahümme inni es'elukel cennet. dört. Cehennemden çok af dileyin. Allahümme ecirna minen nar. Çoğumuzun bilincine varmadan söylemiş olduğu üç hatalı söz. bir. Hele şükür sözü. Bu söz Allah muhafaza şirke kadar götürebilir. Bu kelimedeki hel bir putun adıdır. İskandinav mitolojisinin en önemli figürlerinden biridir ve söylenen kelime olarak da ona şükür anlamı çıkar. Yani biz Müslümanlar her daim uyanık olarak hele şükür kelimesi yerine Allah'a şükür demeliyiz. iki. Kaka kelimesi. Yine bu söz Hazreti Kaka adlı bir mübarek zatla dalga geçilmek için söylenmiştir. üç. Ayyaş kelimesi. Hazreti Ayyaş adlı bir sahabenin yine ismiyle dalga geçinmek için sarhoş insanlara verildi. Kafir cinlerin korktuğu ve nefret ettiği şeyler nelerdir? bir. Besmele çekmek onları uzaklaştırır. iki. Zikir halinde olan insanlardan kaçarlar. üç. Evin içerisinde sesli bir şekilde Kur'an okunması. dört. Sadaka veren insandan çok korkarlar. beş. Cinler sirke ve kokusunu hiç sevmezler. altı. İçerisinde namaz kılınan evden uzaklaşırlar. yedi. Miske amber tütsüsü cinleri evinizden uzaklaştırır. sekiz. Üzerlik yaprağı ve defne yaprağının kurusunun tütsüsünden tiksinirler. dokuz. Demirden korkarlar. Hala namaz kıl kıl bitmiyor, namaz çok zor diyecek misin? Beş vakit namaz alınan abdestle birlikte sadece farzları kılınırsa günde yirmi beş dakika, haftada üç saat, bir ayda yarım gün, bir yılda ise altı gün ediyor. Sünnetleri ile beraber kılınırsa bir günde kırk beş dakika, bir haftada altı saat, bir ayda bir gün ve yılda ise on iki gününüzü alacak. yetmiş iki yaşına kadar namazı terk etmeden kılan bir Müslümanın sadece ve sadece bir yılını verdiğini biliyor muydunuz? Peki şimdi namaz kılmayan güzel kardeşim, Cehennemin katlarında kimler olacak? Cehennem yedi kattan oluşmaktadır. Cehennemin birinci katı. Birinci kat cehennemdir ve orada günahkar müminler olacak. İkinci kat cahim cehennemidir. Burada Yahudiler bulunacak. Üçüncü kat Haviye'dir. Bu katta ise Hristiyanlar olacak. Dördüncü kat Hudame. Burada ise Sabiler bulunacak. Beşinci katın ismi Leza'dır. Bu katta Yecüc ve Mecüc bulunacaktır. Altıncı katın ismi Sair'dir. Bu katta putperestler ve sihirbazlar bulunacaktır. Yedinci katın ismi ise Sakar'dır. Bu katta ise münafıklar bulunacaktır. Rabbim bizlere cehennemi göstermesin. Dünyada rahat yoktur. Gece ve gündüzün birbirini kovaladığı, hastalıkla sıhhatin nöbetleşe insanı yoklaması, zorluklarla kolaylıkların ard arda birbirini sardığı, fırtına ile sükunetin insan ruhuna nöbetleşe hükmettiği bu garip dünyada rahat ve mutluluk bulmak ne mümkün. Dünyada rahat yoktur ama mümin için saadet vardır. İnsan bu dünyada imanı tatmış ve salih amelin yolunu tutmuşsa acı tatlı her hadiseden ahireti namına bir takım faydalar elde eder. Ve en önemlisi bu dünyada rahatlığın yeri olmadı ve bunu bilmenin rahatlığını tadar ve içindeki huzursuzluktan kurtulur. Bir hadisi şerifte de şöyle buyruluyor. Dünya ahiretin tarlasıdır.